Ne güzel bir gün. Sokucu kızla biraz sohbet edeyim. Ee, güzel. Küçük kız, ne yaptın buraya? Çektim. Güzel olmamış mı? Olmuş. Ben çok beğendim. Cidden mi? Evet. Yok be. Hı. Şimdi ben yemek yiyeceğim. Burada bir tane tavuk var. Ama yemek yemek yemeyeceğim. Kahvaltı yiyeceğim. Okula da tavuk götüreceğim. Şimdi şu odaya gideyim. Bu kadar ne olacağını şimdi anlayacaksın. Şimdi benim çantamda yüz on beş lira var. Açacak, alacak. yüz on beş liranın neler alacağımı hesapladım. Ben son bu, bunları alacağım. Okunuyorsa bir tane rulo kart. Bilmiyorum varsa anlatamam yani. on beş T L. Çilekli süt on üç T L. iki çubuk kraker on T L. Bir cips on beş T L. Bir mumbo, bu bilmiyorsunuz siz, çok eski. Ama tadını çok seviyorum. on iki lira. iki yüz liralık kek. Birisi beş lira zaten. Birisi on lira, yirmi lira ediyor iki tanesi. Bir hospes fındıklı on beş T L. on beş T L değil. on iki lira, ben on beş diye yuvarladım. İki tane eti puf da on T L. Yani toplam yüz on beş T L. Anladınız herhalde. Hemen. Oh. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın. Ne yapıyorum ben?
Bir tane ekibimizden biri vardı. Adı Ayıcık Bumbo. Bumbo yapan, o abur cuburu yapan adam yaptı burada. Ama Bumbo böyle bir şey değil. Kara. İçinden fil veya ayı falan çıkıyor. Hatta bazılarından zebra falan çıkıyor. Öyle değil hayvan. Ama bu büyük. Kocaman ayı. Benim boyumda değil tabii. Ben ondan kat kat daha büyük. Kat kat ya. Yani ondan bir çeyrek daha yap. Bundan bunun çeyreği. Sıra çeyrek ekliyorum. Oluyor. Ve benim kaç yaşında olduğunu bilmiyorsunuz. Kaç yaşındayım? sekiz. sekiz yaşında bu video çekiyorum ama. Hmm. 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 Mamma mia. Oh, egzoz. Tung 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 sahur. Oh. Ne ne ne. Hmm. Hmm, ne yapsam? Biraz daha bakayım. Hmm, şimdi ne yiyebilirim? Hmm. Süt dilimi çekiyor canım ya. Bakın şuna. Güzelliğe bakın. Çok güzel. Tadı. Bir de iki tane var. Hmm, salam var şöyle. Demireyim onlarla kalınlar. Şurada sebzeler falan var. Neyse. Burada Komagene sosları var. Birikmiş. Ketçap mayonez falan. Bunda şeyler var. Neydi ya? Burada bir küçük kız var. Minicik küçük kız. Şurada da diyebilirsiniz. Ya. Küçük kızım. Kısaltması. Kük. Kük deyin bana. Kısaltma diyeceksiniz. Su değil de su değil. Su değil. Su. Sen rakipsin. Neyse. Tung tung sor. Bu gece geçeceğim ben.
Tung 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 sahur. Sahur. Tung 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 sahur. Aa, hayır. Balkonun kapısına. Hayır hayır. Geliyor. Gece kız tung tung sahur geliyor. Geliyor. Aa, geliyor geliyor. Isınlanmam lazım. Kapıyı kapatırsan kurtulursun. Çünkü hemen oraya ısınır. Tung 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 ısınır diyor. Yo. O da koşacak direkt. Oraya gelecek. Sen de hemen ısından tung tung tung. Hayır geliyor. Kapattım. Oh. Kurtuldum. Hı. Bugün size ne göstereceğim? Tung Tung Sahur'un defterini. Burada bu defteri var. Bak şimdi. Bu benim yaptığım şarkı. Hatta küçük kız söylesin. Söyleyebiliyor. O zaman doğru söylüyor mu diye kontrol edeceğim. Küçük kız, Kara Günler şarkımı söylesene. Tamamdır. Ben neden tamamdır dedim lan? Küçük kız, benim yaptığım Kara Günler şarkısını söylesene. Tamamdır. Ben kontrol edeceğim. Gelebiliyor musunuz diye. Kara günler, kara günler, bir bir ne kadar gölge, bir bir ne kadar gölge. Ee, neydi ya? Ne kadar? Ne kadar güzel bir eğlence, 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 kritik kritik eğlenceler, kritik kritik eğlenceler. Dingil dingil eğlenceler, dingil dingil eğlenceler, dingil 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 dingil. Dingil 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 dingil. Ne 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 ne. Dingil dingil eğlenceler, dingil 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 eğlenceler. Parlak parlak bir yıldız var, parlak parlak bir yıldız var, parlak parlak bir yıldız var, parlak parlak bir yıldız var. Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Ee, hadi. Neydi? Ne güzel ne güzel bir eğlence. Ne güzel ne güzel bir eğlence. Öyle değil. Ne güzel ne güzel oyuncular o. Ne güzel ne güzel oyuncular. Ne güzel ne güzel oyuncu. Ne güzel ne güzel oyuncular. Ne güzel ne güzel oyuncular. Ne güzel ne güzel oyuncu. Bok gibi söyledim. Mesela tamamen yanlış söyledim. Anlamıyorum. Neyse bu şarkı burada kalsın. Tung tung sulu. Burada iki tane davet var. Bizim ikinci sınıftan. Birisi Ali'nin, birisi Doruk'un. Küçük kardeşi Egemen de var. Egemen. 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 Hani Ali'nin küçük kardeşi falan yok. Ben Doruk'unkine katılacağım. Doruk'u daha çok seviyorum. Kat kat daha çok seviyorum ben. Ali'yi sevmiyorum zaten. Tong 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 zahar. Zahar. Ha gerçek. Isınlanıp kapıyı. Aa, candan atlıyor. Candan atlıyor. Man. He? Man. Ee, camı kapat. Sahur.